İlginç geliyor. Mesela Bayrampaşa Belediyesi'nde de operasyon yapıldı. C H P'den Bayrampaşa Belediyesi'ne sahip çıkan yok.
Ee, bugün gazetelerde çok eleştiri vardı, yorum da vardı.
Enteresan değil mi?
C H P'li mesela Sözcü Gazetesi C H P'li üç dört milletvekilinden görüş almıştı. Ali Mahir, evet.
Bir de şimdi on beş Temmuz'a çok odaklan, on beş Eylül'e odaklanmışlardı.
Evet.
O yüzden o, o biraz arada kaynadı.
Bugün Ali, Ma Ali Mahir Başarır, hmm. bir tane Mersin milletvekili bir yer, şey e, Antalya'da bir yerde öyle iki üç vekilden görüş almış Sözcü Gazetesi.
Mersin Ali Mahir Başarır.
E, eleş, tabii ele, eleştiriyordu.
Yani biraz dostlar alışverişte görsün diye yapmış anladığım kadarıyla.
Yalnız orada bir şey söyleyeyim. Bunu arada konuştuk ama söyleyeyim. M H P'ye de gelmişken. Orada gözaltına alınan iki isim var. Ben onları tanıyorum.
Hı hı.
Biri Emin Sönmez. Sönmez İnşaat'ın sahibi.
Bayrampaşa Belediyesi operasyonunda.
Evet, Bayrampaşa Operasyonu'nda em, sahibi Emin Sönmez Trabzonludur.
Sönmez İnşaat'ın sahibi Emir Sönmez. Hı hı.
Bayrampaşa'nın yarısı onun denir.
Ha.
Hakikaten de çok zengin varlıklı. Trabzon'un eski ailelerinden.
C H P'li mi?
Evet, şey, e, C H P'li değil. Onu biliyorum. C H P'li olmadığını biliyorum.
Öyle mi?
M H P'li. M H P üyesi zaten.
Ha, M H P üyesi, anladım.
M H P üyesi. Oğlu da Onur. Oğlunun da Bayrampaşa'da bir iki tane kafesi var. Ben ara ara e, şeyde
M H P ihraç etti ama hemen.
Ha evet, M H P'nin ihraç ettiği iki kişiden birisi değil mi?
arada Ramazan evet, Ramazan aylarında böyle bu programlardan çıkınca sahura gidiyor. Bizim bir arkadaş grubumuz var burada. Hmm. Onlarla böyle bazen gidiyorduk. Onur yirmi iki yirmi üç yaşındadır. Ben Onur'un öyle bir şeylere gireceğini tahmin etmiyorum. Para, pul. Çünkü o bir tane kafe işletiyor orada yani. Ama babası büyük müteahhit. Ya öyle bile bir müteahhit ya. Bayrampaşa'da hakikaten büyük otelleri, hmm. büyük binaları, devasa yerleri olan bir şey. M H P
Bayrampaşa'da oteller falan da mı var ya?
e, adını yazacağım şimdi. Double diyeyim de anla. Double'dan anla.
Hmm.
Ha, bir zincir.
Oradaki bir... Şimdi böyle şeyleri olan bir hani. Ama M H P bunu anında ihraç etti. Yani partiden şey olarak ihraç ettiler. Tabii suçlamaları daha görmedik. MASAK raporu var deniyor gene iddia. Onları göreceğiz. Gördükten sonra e, kendi kanaatlerimizi dile getirebiliriz. Yani şey yapabiliriz. Şimdi mesela e, o aileyi bugün eleştirmiş muhalif gazeteler. Bunlar M H P'li bilmem ne. Bak kardeşim onu söyleyeceğim. Şimdi M H P kendisiyle ilgili en ufak bir şey olduğunda gözünün yaşına bakmıyor Sayın Bahçeli. Ve bu takdir edilmesi gereken bir davranış.
Evet. Evet.
Bunu yani katılırız katılmayız. Cemal Enginyurt'a yaptı, Erhan Usta'ya yaptı. Altın altın kaçakçılığı iddiasıyla üç vekilin adı karıştı bir şeydir.
Hemen ihraç ediyor.
Onları hemen istifa ettirdi. Dönerler mi bilmiyorum. Başkaları oluyor. Mesela ülkü ocaklarından bir sürü isim geçiyor. Adı bir şeye karışırsa hemen alıyor ve bu, son olarak da bu iki isim. Biri, ikisi de Milliyetçi Hareket Partisi üyesi. Oğlu da ülkü ocaklarına da üye.
Hmm.
Bayrampaşa'da ve il yönetiminde bu arada İstanbul'un. Yani Sayın Bahçeli hemen attı bunları. Bu arada bakın suçlu mu değil mi de bilmiyoruz. Yani hani neticede mahkeme olmadı şey. Şimdi bunun aynısını mesela bugün muhalif gazeteler övüyor. Böyle kardeşim sizin de milletvekili onlarca iş adamınız, parti üyeniz hakkında ne iddialar dolaşıyor ki yüzde yetmişi de bana sorarsan çok sağlam iddia. Niye yapmıyorsun gereğini?
Bahçeli bin kişinin adı karışsın, binin de partiden atar.
Çifte standart iki yüzlük.
Bak Bahçeli bin tanesinin adı skandala karışsın, bin tanesini de atar. Hani Olcay Kılavuz'un bence o Sinan Ateş'le bilgisi yok ama adı karıştı bilmem ne, altıncı sıraya mı ne koydu onu? Seçilemeyecek yere attı iki bin yirmi üçte. Hı hı. En aşağı yere attı Bahçeli. Yani ama bak C H P bunu yapıyor mu? Etikten ahlaktan bahsediyor.
C H P tam tersine sahip çıkıyor.
İşte Hikmet Çetin etik ahlak diyor. İşte Kemal Bey etik ahlak diyor. Özgür Bey öyle diyor. Ama kardeşim binlerce isminiz yolsuzlukla anılıyor. Başka şeylerle anılıyor. Bilmem ne anılıyor. Ama bir tanesini bile ihraç etmediniz. Barış arkadaşım bir sorusu çok haklı. Kardeşim Ertan Yıldız sizin parti, parti üyeniz. O sekiz yıllık üyeniz.
Meclis üyesi, parti üyeniz.
Adam onlarca iddia var. Hadi diyelim. Etkin pişmanlıktan faydalanıp hepinizi de suçlamış. Adam ihraç etmediniz.
Evet.
Bir tane daha gene İSKİ, İSKİ'de görevli üst düzey bir müdür.
Evet.
Ağaç A Ş'de bir müdür.
Hadi hadi bunu Nagihan Alçı açıklasın o zaman.
Bir, e, tek bir şey dediğim,
Yanlış.
Yanlış değil mi?
Çok yanlış.
tek bir şey söylüyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ağaç A Ş'de bir müdür. E, gene İstanbul'un birçok iştiraklerinde parti üyeleri etkin pişmanlıktan faydalananlar oldu. C H P'li. İş adamlarından da var. Burada çok tartıştık. Bir tanesini bile ihraç etmedi C H P. Ama Barış arkadaşı veya öbür isimleri cart diye hemen verip şey yapıyor.
Evet.
Yani ya
Bu çok enteresan. Neden? Korkuyorlar herhalde, değil mi? Yani Ertan Yıldız'ın daha başka türlü açıklamalar yapabileceğinden de korkuyor olabilirler.
şimdi mesela bizim şimdi Umut Şenol, hani zaman zaman konuşuyoruz. İ B Şişli'de meclis üyesiydi. İyi bir arkadaşım, itirafçı oldu. İşte ben zaman zaman konuşuyorum kendisiyle. Anlattı, sistemi anlattı bilmem ne. E, onu da ihraç etmiyor. Yani et demiyorum ama etik ve ahlaktan bahsedecek durumu yok. Bak Bahçeli hani şöyle de demiyor. Mahkeme kararını bekleyeyim de demiyor. Diye diye.
Evet, doğru da.
Hemen cart diye adam şey olarak duruşa bak yani burada. M H P'nin şeyine.
Evet.
Ha bu AK Parti'de de yok. Hani AK Parti'de adı bir şeye karıştı. Ha bu arada AK Parti bugünlerde onu yapıyor. Onda hani hakkını yemeyeyim. Gerçi başka partilerde geçenleri alıyor ama e, iddia olanları diyeyim. Ama kendisiyle ilgili mesela partisiyle ilgili olanları mesela arabada bilmem yol şeye karışıyor, atıyor. Adıyla ilgili bir iddia alıyor. AK Parti de bu arada o konuda Allah var. Ciddi bir temiz şey olarak yapıyor.
Yani öyle herkes almıyor AK Parti, onu da söyleyeyim.
Ama evet ama C
Bayağı ince eleyip sık dokuyor. Çünkü çok başvuru var benim gördüğüm kadarıyla.
bu arada yani bu şeylerde iddiası geçen çok sayıda, yani çok
Geçmek için.
Evet.
değil mi, bazı partileri de attı. C H P de bunu